Diye ama petrol fiyatlarını biraz konuşacağız. Çünkü OPEC artı Perşembe günü kararını açıklayacak. Teknik komite tarafından rapor yayımlandı. Buradaki veriler ne anlatır? Zafer Ergezen bizlerle, hoş geldiniz yayına.
Merhabalar, iyi yayınlar diliyorum.
Teşekkür ediyorum. Zafer Bey, şimdi Ağustos ayında talebin arzı 1.7 milyon varil aşması bekleniyormuş. Yani teknik komite böyle söylemiş. Yılın ikinci yarısında da 1.9 milyon varil aşması bekleniyor. OPEC ne yapmalı, ne yapsın?
<laughs> Yani şimdi bir süreden beri zaten OPEC'in fiyatları yüksek tutmaya çalıştığını biliyoruz, izliyoruz da zaten ki geçtiğimiz seneden oldukça ders çıkardıkları da bir gerçek.
<laughs>
<clears throat> Yeni yayınlanan tavsiye raporunda da sizin de belirttiğiniz gibi açık arz talep, arz açığı devam ediyor şu anda. 1.7 milyon varil, önümüzdeki son çeyrekte ise 1.9 milyon varil olacak. Tabii böyle giderse petrol fiyatları yüksek kalmaya devam edecektir. Diğer taraftan da Çin'le Hindistan'ın yoğun baskıları olduğu da bir gerçek ki kesintilerin artırılması büyük oranda bekleniyor. Fakat bununla beraber kısa vadede OPEC'in özellikle İran tarafının, İran petrolünün piyasaya girecek olması nedeniyle çekimser kaldığını da söyleyebiliriz. Bu anlamda OPEC ülkeleri geçtiğimiz sene biliyorsunuz tahvil ihraç etmek zorunda da kalmıştı Suudi Arabistan. Uzun yıllar sonra ilk defa böyle bir şeyin içerisine girmişti. Bunun da en büyük sebebi petrol fiyatlarındaki aşırı düşüştü. Ki bunun en büyük nedenlerinden bir tanesi de pandemi krizinden hemen önce Suudi Arabistan'ın kendisinin fiyatları düşürmek istemesiydi. Şu anda baktığımız zaman bunun tam tersi bir senaryo var. Fiyatları bir miktar daha yüksekte tutmak istiyorlar. OPEC ülkelerinin genelinde zaten bunu yüksek tutmak istediğini söyleyebiliriz. O yüzden de çok fazla arzı arttırma isteğinde değiller. Tavsiye niteliğindeki rapora bakarsak da kısa vadeli talep çok ciddi şekilde artmaya başlamış durumda ki önümüzdeki dönemde çok daha da artacak demektir bu. Hoş tabii Delta varyantı nedeniyle bir takım endişeler mevcut ama sizin de belirttiğiniz gibi raporda ciddi anlamda da günlük 1.7 milyon varillik bir açık var. Bunun en azından bir miktarını karşılayacak şekilde OPEC'ten bir kesinti gelmesi ben muhtemeldir diye düşünüyorum. Yoksa 70 doların üzerinde Brent petrol fiyatları görmeye devam edeceğiz gibi.
Peki Delta varyantına ilişkin beklentilerle birlikte acaba değişebilir mi söylemleri? Böyle bir şey konuşuluyor mudur? Ne dersiniz?
Ya böyle bir şey mutlaka konuşuluyordur ki hemen OPEC toplantısı öncesinde açıkçası bu kadar delta varyantının gündeme gelmesi de bir miktar da tabii ki arzı arttırmak istemeyen <laughs> OPEC ülkeleri için bir avantaj konumuna geldi. Mutlaka konuşuluyordur. Özellikle bu genel olarak riskli varlıklara da baktığımız zaman bugün birçok riskli varlıklarda da satışlar vardı. Özellikle havacılık sektörünün ve ulaşım sektörünün bir miktar zayıfladığını, satışların, kar satışlarının geldiği de görüldü. Burada endişeler olduğu bir gerçek. Tabii ki bu da verilecek kararı etkileyecektir ama yani tavsiye niteliğindeki tavsiye raporuna baktığınız zaman da Çok net bir şekilde piyasada daha önceki tavsiye raporunda yaklaşık 1,5 milyon varillik bir açık öngörülüyordu. Bu 1,7 milyon varile çıkmış durumda. Yani 200 bin varillik bir daha fazla üretim açığı var şu anda. Yani bu da çok ciddi bir rakam. Diğer taraftan son çeyrekte bu miktar düşmüş olsa bile bunu yani 1,7 milyon varillik açığı bir şekilde ben OPEC karşılayacaktır düşünüyorum. Aksi takdirde birçok tahmin raporunda zaten 80 dolar fiyatları görüyorduk. Hatta 100 dolarlı fiyatları görüyorduk ki kısa vadede eğer arz tarafında bir artış olmazsa tedarik zinciri sıkıntıları nedeniyle ki delta varyantında konuştuğumuz ortamda bu çok daha gündeme gelecektir. Bu sefer ciddi sıkıntılar görebiliriz. Petrol fiyatları yüksek kalmaya, hatta daha da yukarılara gitmeye başlayabilir.
Peki arzı artırırlarsa sizin burada minimum hani şu seviyeye gelebilir dediğiniz bir var mı teknik seviye?
Şimdi Brent petrolde baktığımız zaman tabii ki var. Buradaki en önemli seviye 71-72 bandı. 71-72 bandı uzun zamanda pandemi krizi önceki seviyelere işaret ediyor ki bu seviyelerde 71-72 bandında uzun süre destek seviyesi olarak görmüştük ki direkt pandemi kriziyle beraber bu seviyenin altına geçtik. Sonrasında da tekrar bu seviyelerin üzerine çıktık. Artık iyileşme tamamen oldu. Ekonomiler açılıyor, havacılık sektörü başlıyor diye. Bu seviyenin altına geçmesi şu anda çok olası gözükmüyor. Tabii ki OPEC'ten gelecek açıklama kesinlikle bunu yönü tayin edecektir. Bize ışık verecektir. Fakat şu aşamada ben 71-72 bandının altına geçilmesini çok görmüyorum, olası görmüyorum. 71-80 diyebilirim Brent petrolde önemli bir seviye.
Evet.
Buradan aşağıya sarkmalarda da 69 seviyesi diğer ana destek olacaktır.
Peki, çok teşekkür ediyorum değerlendirme için. Zafer Ergezen bizlerleydi, emtia piyasaları uzmanı. Abdurrahman Yıldırım, buraya ekleyeceğiniz bir şey varsa hani onu ekleyelim ama biz tabii içeride enflasyonu etkileyecek diğer bir unsur da gıda tarafı olduğu için bu kuraklık meselesine bir değinelim istedik. Ne dersiniz?
Vallahi önemli bir gelişme çünkü yaz